İlk ilişkide, ilk cinsel ilişkideki kanama e, hem kadını hem de erkeği e, çok e, ilgilendiriyor. E, kadını korku açısından ilgilendiriyor. Erkeği de e, ilgilendirdiği nokta daha çok partnerinin kendisiyle daha kendisinden daha önce bir beraberliği oldu mu olmadı mı şeklinde bir e, soru ve e, kaygıyla, e, kaygı nedeniyle ilgilendirmektedir. E, Kızlık zarı her zaman e, kanayan, e, kanamalı olarak e, yırtılan bir organ değildir. Öncelikle onu e, bilmek lazım. Hem kadının hem erkeğin bilmesi lazım. Kızlık zarı e, yapı ve şekil bakımından kişiden kişiye çok değişebiliyor. E, cinselliğe de e, başlama e, eğer yeterli bir e, ön sevişmeyle, e, yeterli bir hani ıslaklık, gevşeme, çünkü e, cinselliğe hazırlanmış kadının vajinası da e, gevşemektedir. E, bu hazırlıkla cinsel ilişki gerçekleştirilirse, e, kızlık zarı da ince ise hiç kanama olmayabiliyor veya e, yırtılmayabiliyor. Doğumdan sonra da yırtılması söz konusu olabiliyor. Bu tür kaygılar için e, hanımlar e, e, eğer kendileri için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorlarsa bir hekimden danışmanlık alabilirler. Kızlık zarının yapısı hakkında, cinsellik hakkında e, birebir daha fazla e, bilgi alarak e, ilk deneyimleri hakkında da e, cinsel e, kızlık zarı ile ilgili bir sorun yaşayıp yaşamayacakları hakkında da bilgi sahibi olabilirler kendilerine özgü e, durumlarını netleştirmek için. E, belki bu da e, ilk cinsel ilişkide kanama olup olmayacağı konusunda eşlerinin her ikisi de bilgi sahibi olursa e, daha rahat edeceklerdir.